Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere King of Destiny projesinden bahsetmek istiyorum. King of Destiny projesi arkadaşlar Infinigods'ın oyunu ve aynı zamanda arkadaşlar Play to Airdrop sezon ikileri ayın on sekizinde başladı. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım deyip videomuza geçiyorum. Sizlere Play to Airdrop sezon ikiden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Play to Airdrop sezon ikiyi oynarken arkadaşlar birçok ödül alacaksınız. Token ödülleri alacaksınız. Gods tokenler kazanacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar bizim community'den bulunanlar ekstra ödül kazanacak. Başınıza oyunda mesela şu aşağıda gördüğünüz G R üç B B Crypto gibi başınıza G R üç sonra boşluk sonra nick koyarsanız ve oyunu oynarsanız sıralamalara göre ödüller olacak arkadaşlar. Birinciye bir Elder Gods N F T, bir Avatar Pack. Elder Gods N F T beş yüz dolar, Avatar Pack de elli dolar deseniz beş yüz elli dolarlık bir ödül var birinciye. İkinciye iki yüz dolar, üçüncüye yüz elli dolar, dördüncüye de whitelist vereceğiz. Infinigods projesinden whitelist veriyoruz arkadaşlar dördüncüye de ve bu whitelist arkadaşlar ne olacak onu da söyleyeyim. Bu whitelist'in en az yüz elli iki yüz dolar kazandıracağını düşünüyoruz ve, e, size bu whitelistlerden çokça çekilişlerle, game night'larla dağıtacağız. O yüzden kaçırmayın diyorum ve videomuzun devamına geçiyorum. Play to Airdrop ikinci, ikinci etkinliği iOS ve Android'de girebiliyorsunuz arkadaşlar, indirebiliyorsunuz. Ee, asla emülatörden olmuyor, ya telefondan oynayacaksınız, başka yöntemi yok arkadaşlar. Ve zaten Twitter'da, üstte, YouTube'da ve altta verdiğim link üzerinden, e, giriş yapıp kayıt olup maille, sonra maille oyun içine indirip girebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik iki Aralık'a kadar sürecek. Erken başlamanızın çok çok büyük bir avantajı yok. Çünkü para yatıranların öne geçebileceği bir sistem var. Ondan da bahsedeyim sizlere. Airdrop kazanabilmek için öncelikle arkadaşlar en kötü yirmi dolar yatırmanız lazım. V I P bir almanız gerekiyor. Bunu almazsanız olmuyor arkadaşlar. Önceki Play to Airdrop sezon bire toplamda arkadaşlar V I P bir alan sayısı arkadaşlar söyleyeyim size. Ee, V I P bir alan sayısı altı yüz seksen dört kişi arkadaşlar ve, e, altı yüz seksen dört kişi V I P bir almış gördüğünüz üzere ve hepsi airdrop almış gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu sezon bu sayı bin olur, bin iki yüz olur civarı olur diye düşünüyorum. Ben de oynuyorum arkadaşlar bu sezonu ve rankım üç yüz yetmiş yedi şu an, sadece yirmi dolarlık V I P bir alarak bu rankı yaptım arkadaşlar. Biraz daha aktif oynarsanız siz de üç yüz, e, ranklara gel-, gelebilirsiniz. Tabii ki de son günler geçerler ama sadece V I P bir alan ve küçük on yirmi dolarlık da bir belki, e, ben avatar pack aldım, yedi dolar şu an fiyatı. Bunu da alanlar X sayısını arttırırsa arkadaşlar yaklaşık bir, e, üç yüz elli, e, dört yüzüncü sırada bitiririz diye düşünüyorum. Belki geriye atarlar son günler, beş yüzlere falan ilerleyebiliriz ama on yirmi dolar daha yatırım yapmak isteyen yaparsa daha üst sıralara çıkabilirler. Hani bu tamamıyla ben yatırdığımız paradan fazlasını alacağımızı düşünüyorum. Çünkü yani diyelim elli dolar yatırdık, yüz elli dolar, iki yüz civar, dolar civarı airdrop bırakır diye düşünüyorum ama tabii ki de bunların hiçbir zaman bir garantisi yok dostlarım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben Play to Airdrop sezonunda nasıl Play to Airdrop ya kazanacağımıza geleyim, oyunda da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç farklı şekilde kazanabiliyoruz Play to Airdrop'u.
Şöyle söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar e, normal atak yaparak. Bu oyunda arkadaşlar şöyle anlatayım. Oyunda binaları build ediyorsunuz. Bize kartlar veriyor. Ve bu kartlarla arkadaşlar zar atıyorsunuz. Yani kartları çeviriyorsunuz. Ve sizlere skill'ler geliyor. üç tane atak skill'i gelirse üç yüz point kazanıyorsunuz her atak için. Göz gelirse beş yüz point kazanıyorsunuz. Coin her arkadaşlar yüz bin topladığınız coin için otuz puan. Ve favor kullandığınızda on puan geliyor. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar da V I P multileri arkadaşlar. V I P multiplayer'ları da var. Ee, bu V I P altıda eklendi buraya. V I P altıda yirmi x veriyor. Onu da söyleyeyim. Bunları nasıl arttıracağınızı da anlatacağım. Şimdi hemen e, oyunumuza yavaştan geçelim. Ben de oyunun screen'i buradan kapamıştım. Hemen açayım sizin için. Burada hemen oyuna geçeceğim. Oyunu anlatmak istiyorum sizlere. Buradan e, oyunu şöyle anlatayım. Hemen şöyle oyunu kapadım. Bir önce buraya bağlanacağım. iki saniyede oyunu anlatayım. Tamamen e, en kötü yirmi dolar yatırmanız lazım airdrop alabilmeniz için. Ama şöyle düşün. Mesela diyelim yüz dolar yatırdınız. Bizim toplulukta üçüncü oldunuz. yüz elli dolar ekstra para alıyorsunuz. iki yüz dolar yatırdınız. ikinci oldunuz. iki yüz dolar kazanıyorsunuz. Zaten direkt olaraktan başınıza G R üç koyduğunuz için bedavaya oynamış gibi oluyorsunuz. Tabii ki de bu bir yarışma arkadaşlar. Herkes kazanamayabilir. Kaç kişi katılmak istiyorsa. Yani şu anlık katılan, yani yatırım yapan sayı, kişi sayısı yok denecek kadar az. Onu söyleyeyim. Yani tabii ki de bu videodan sonra kaç kişi yatırım yapar falan bilmiyorum da çok kişinin yatırım yapacağını da sanmıyorum açıkçası. Ama e, yatırım yapanların da parasını üç dört x yapacağını düşünüyorum. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Oyuna girdik. Şimdi oyunda arkadaşlar e, bahsettiğim olay şu. Biz e, buraları build ediyoruz. Ve build ettiğimiz yerlerden biz kart alıyoruz hepsini tamamladığımızda. Sonra paramızı da build ediyoruz arkadaşlar sol üstteki gördüğünüz üzere. Burada tutorial size her şeyi öğretiyor zaten. Hani burada şunu yap bunu yap diyor gördüğünüz üzere. Burada kart çekiyoruz arkadaşlar. Attığımız kartlar mesela üç tane taş geldi. otuz favor verdi bize. Bu favor'un arkadaşlar bir tanesi kullanımı bize kaç puandı? Galiba beş ya da on puandı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi puan nasıl kazanılır? Şöyle söyleyeyim. Hemen çeviriyorum. Şu an çeviremiyorum. Go hedef mi geldi? Şu an oyun nedense bende dondu arkadaşlar. Bir saniye. Bazen olabilir. Sonlandırdım arkadaşlar oyunu. Bir daha açıyorum. Niye buradan başladı? Aynen. Bir daha açtım. Bazen donmalar olabilir. Ee, normalde çok nadir oluyor ama videoda olduğum için kesinlikle donmalar olacaktır diye düşünüyorum. Oyun tutorial'la bize ilerliyor. Tamamen satın alım işlemleri de e, iOS ve e, Play Store üzerinden alabiliyorsunuz. Yani telefon oyunu olduğu için. Şöyle söyleyeyim sizlere. X'lerimizi arttırmak için yapmamız gerekenlerden falan da başlayacağım. Önce airdrop puanlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Nasıl kazandığımızı göstereyim sizlere. Tekrar campaign girdim. Burada play basmamızı istiyor. Tamam, bu, bu bir şey yaptırıyor bize. Tamam.
Tamam, bize bunları verdi. Draw mı diyeceğiz? Tamam, draw'a bastık. üç daha bu verecek arkadaşlar. üç daha taç mesela otuz taç verdi. altmış üç tacımız oldu. Burada diyor ki git Herkül'ü çağır diyor. Bu da bizim karakterimiz. otuz öde. Mesela otuz tane harcadık, airdrop puanı kazandık gibi düşünün bundan. Ve görev yaptık arkadaşlar. Hemen şuradan görevleri de goals kısmında alabiliyorsun. Burada arkadaşlar kartları çeviriyoruz. Mesela göz geldi bakın. Bu göz sağ alttaki moru dolduracak. Ve sağ alttaki moru fulllediğimizde de göz eventini yapmış olacağız. Orada puan kazanmış olacağız. Ve her kazandığımız, bakın altın kazanıyoruz sürekli arkadaşlar. Her kazandığımız yüz bin altın ise on tane daha kart verdi. Çok iyi. Her kazandığımız yüz bin altın ise bize airdrop puanı verecek yine. Bu savaş atak kısmı nasıl olacak? Buraya üç tane arkadaşlar şu sağdaki kılıçtan gelirse üç tane. Ee, o zaman ne yapabileceğiz arkadaşlar? Bu üç tane kılıçla birinin köyüne saldırabileceğiz ve köyde doğru noktaya saldırırsak, korumuyorsa adam orayı, gidip de bu köyden e, altın alacağız ve airdrop puanı alacağız. Öyle düşün. Yani ben şu bir moru fullleyeyim gözünüzün önünde. Şu an bu arada yavaş bir x bir x yapıyoruz. iki x de olabiliyor. üç x de olabiliyor. Bu arada sağ üstte bakın bir şeyler var kartların. E, yeşil, alev ve Pegasus işareti. Bu Pegasus ileride hero'muz açılıyor. Ve üç tane Pegasus gelirse birini seçiyorsunuz, birini üçlüyor direkt. Öyle bir şey. Ee, bu öyle söyleyeyim size. Devam ediyoruz çekmeye. Mesela gold geldi bakın. Hemen mor da. üç tane mor gelirse bu arada alttaki mor barı çok hızlı dolacak. Onu söyleyeyim. Ben hızlı devam ediyorum. Bak alev geldi. Mesela alev geldi için kart verdi bize. Gibi. on tane kart oldu bak gördüğünüz gibi. Bir alev daha gelsin. Ah gelmedi. Bak mor orayı dolduracak hemen. Moru fulllemek istiyorum. Bir üç mor gelse hemen çok hızlı dolacaktır. Yine alev geldi bakın. Yine kart verdi hemen. Gördüğünüz üzere. iki iki kart alıyoruz. Yine alev geldi. dokuzdu kartımız. Bak elli artı dokuz var. Şimdi oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. elli kartın altına inmezsek oyun kart sayımızı doldurmuyor. Kart sayımızı doldurma süresi de sekiz saatte elli taneyi dolduruyor. Yani o yüzden oyunda kartlarımızı harcamamız lazım ama nasıl bir harcama yapmak lazım? Bundan bahsedeceğim. Şimdi şunu da doldurup göstereyim. Savaşı da bulsam göstereceğim de gelmiyor şu an. Şans biraz hani. üç tane e, şey falan gelmesi. Oyun biraz başlarda yavaş ilerliyor. Böyle ileride hızlanıyor. Nasıl hızlanıyor? İleride iki x iki x yapabiliyorsunuz. üç x üç x açıyorsunuz kartları. Çok daha hızlandığını göreceksiniz zaten. Yeşil geldi mesela. Yeşil gelince size para veriyor gördüğünüz üzere. Evet, su damlacığı gelebiliyor. Bir de Pegasus gelebiliyor. Pegasus çok iyi bu arada. Ee, yeşil gelmedi. Devam ediyorum. Tamam, para geldi. Bu paralarla arkadaşlar build kısmına gelip buildlerinizi geliştiriyorsunuz bu arada. Size kart veriyor. Zaten köyü bitirince size yeni bir köye atıyor. Yıldız veriyor. Yıldızda görev yapabiliyorsunuz. Buradan progress'ları tamamlıyorsunuz, alıyorsunuz vesaire. Böyle görevler var. Mesela goals kısmında completelemişiz bu görevi mesela gibi. Tutorial size hepsini gösteriyor arkadaşlar. Build etmeye devam ediyorum ben.
Şimdi oyunda böyle devam edeceğiz ve airdrop puanı kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama yatırımlardan biraz bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar V I P seviyemizi arttırmak için V I P birden V I P ikiye geçmemiz için üstte yazan iki yüz elliyi doldurmamız gerekiyor. iki yüz elliyi doldurduktan sonra V I P üç olmak için burada ekstra bir arkadaşlar, ee, dolum yine satın alım yapmamız gerekiyor. Bunları arkadaşlar shop'tan alabiliyorsunuz. Shop'ta biraz pay to win olma sebebi de mesela shop'ta isterseniz dört bin liraya üç bin tane kart alabiliyorsunuz ve ekstra yedi yüz V I P puanı veriyor. Ama ben az yatırım yapacağım, V I P'imi iki x yapayım diyorsanız mesela iki bin liralıktan alıp bin dört yüz liraya iki yüz elli V I P puanı alıp V I P seviyenizi iki level yapabilirsiniz. iki level V I P seviyesi yaparsanız iki x çarpanınız olur dostlar. V I P seviyenizi iki level yapıp üstüne üstlük burada diyelim V I P seviyenizi iki level yaptınız. Buraya geldiniz, V I P seviyeniz iki level oldu. Shop'tan da aynı zamanda Fate kısmından Marketplace'e girip arkadaşlar buradan Marketplace açılsın göstereceğim. Marketplace'ten Avatars kısmından arkadaşlar Rare Avatar alırsanız iki x daha eklemiş olursunuz kendinize. Buradan hem iki x çarpan hem de oyundan iki x çarpan alabilirsiniz. Hem de arkadaşlar buradan Legendary alırsanız Legendary'lerin fiyatları yüz doksan yedi level. Burada da daha fazla x eklemiş olursunuz. Yüksek yüz doksan yedi dolar ama bu tamamen yatırdığınız parayla alakalı. Ama hiç para yatırmadan bir tane V I P seviyesi alıp da bence ilk altı yüz, ilk yedi yüz lira çok rahat girilebilir gibi duruyor. Hani yirmi dolar harcarım ben, e, sadece bir tane V I P seviyesi alırım, bir de üstüne yedi dolarda bir avatar rare pack alırım de-, derseniz. Onu da Fate kısmında alıyorduk zaten Visit Marketplace'ten. yirmi yedi dolara yani otuz dolar diyelim. E, ilk altı yüzde yedi yüzde kalabilirsiniz diye düşünüyorum. Diyelim çok zorlaştı, giremiyorsunuz. Yani zaten herkes airdrop alıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama ne kadar sıramaya ne kadar verecekleri belli değil. Buradan gidip de ekstra diyelim sekiz yüz liralık pack var. Kaç dolara denk geliyor? yirmi beş dolar. Ekstra isterseniz onu da alıp devam edebilirsiniz gibi düşünün. Hani V I P seviyemizi arttırma arkadaşlar burada, e, V I P puanı alarak oluyor burada gördüğünüz gibi. Üstte starter pack'ler de var. İstiyorsanız bunları da alabiliyorsunuz. Hani tamamen biraz daha play to airdrop'ta yatırım yapmanız gerekiyor. En düşük zaten yirmi dolar yatırım yapıyor. V I P seviyemizi böyle arttırabiliyoruz. İlki için iki yüz elli istiyor. İkinci için kaç istiyor şu an göremiyorum ama ben daha yapmadım ama ben de yatırım yapacağım. Bizim community'miz yatırım yaparsa iyi olur böylelikle arkadaşlar. Şimdi, e, burada oynamaya devam ediyorsunuz. İşte kartları zarlıyorsunuz vesaire. Detaylardan da bahsedeyim. Infinigods'ın N F T koleksiyonlarından falan da bahsedeceğim sizlere. Burada böyle kartları karıyorsunuz. Airdrop puanı alıyorsunuz. Şimdi kaç kart karmaya kaç puan alacağımıza da detaylı bakalım. Bu üç tane silah gelirse, üç tane böyle kılıç gelirse, e, üç yüz puan kazanıyorsunuz her hatanızda, başarılı hatanızda. Gözü doldurursanız beş, beş yüz puan, coin, her yüz bin coin topladığınızda otuz puan kazanıyorsunuz. Ve favor kullandığınızda, bu favor dediğimiz neydi arkadaşlar? Favor dediğimiz şey Bu hani kupalar var ya, onları mesela hero çağırmıştık. Onları Pegasus için falan da kullanabiliyorsunuz. V I P seviyeleri de en fazla V I P altı var, o da yirmi x veriyor. Hani siz V I P iki olursanız bir buçuk x alırsınız. V I P üç alırsanız iki x alırsınız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada x'ler böyle aslında, hani bir tane Rare N F T almak çok karlı. yedi dolar çok ucuz. Ya ben bence bunu kesin almak lazım. En kötüsünden de bir V I P bir olursanız da olur. Sıralamanızı kasmak istediğiniz sıralamaya göre bu değişecektir arkadaşlar. Olay da bu. Buradan bakabilirsiniz. Ekstra arkadaşlar zaten üç tane N F T koleksiyonu var arkadaşlar projenin. Biri Elder Gods. Bu zaten bizim birincimize vereceğimiz N F T. Floor'u şu an dört yüz yetmiş beş demişim, yanlış olmuş. dört yüz on beş dolar arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz dolar veriyoruz birinciye. E, ikincisi Infinite Pass arkadaşlar. Bu arada bunlar airdrop'ta alacak arkadaşlar bu koleksiyonlar ve üç yüz altmış yedi Ethereum volume var burada. Infinite Pass'leri de burada Community Pass olarak görünüyor. Available Now olarak gözüküyor. Buradan OpenSea'den buy dersek burada bin üç yüz elli altı Ethereum volume dönmüş ve en kötüsü sıfır nokta yirmi dört Ethereum olduğunu görüyorsunuz. Ve arkadaşlar burada Ultimate Pass'leri var. Bunların da tanesi sekiz yüz dolar. Ultimate Pass'ler, bunlar da airdrop alacak ama bunların airdrop yüzdeleri gün geç, dakika geçtikçe artacak ya tabii ki de. Ee, bu da arkadaşlar üç nokta on beş Ether on bin dolar bu N F T'leri de. Hani bu bayağı yüksek bir dolar ve bin üç yüz elli altı, pardon bu daha deminki koleksiyon. Niye daha deminkine geldik? Yani bunun da bin üç yüz elli altı e, volüm var. Aynı koleksiyonun içinde Ultimate ve Community Pass yapmışlar arkadaşlar. Bunların özellikleri de yazıyor. Bunlar paket, e, bir her whitelist alabiliyorlar satışlarda. Airdrop yüzdeleri artıyor vesaire gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, böyle oyunumuz. Yani oyunda dediğim gibi küçük küçük, yani yirmi dolar yatırımla başlanıp ilk burada sezon ikide sıralamayı oynayabilir. Ben asıl main char'ıma, bu hesabıma yirmi dolar yatırdım. E, üç yüz yetmiş yedinci sıralamada, pardon bir de yedi dolarlık N F T var, yirmi yedi dolar yatırdım yaklaşık. üç yüz yetmiş yedinci sıralamada hani siz otuz dolar yatırırsanız ilk dört yüze rahat girersiniz. Devamında enerjiniz doldukça oynarsınız. Son gün baktınız bir yirmi otuz dolar daha ateşleyebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Ama diyorsanız ben ilk yüze ilk iki yüze kasacağım, parayı yatıracağım. O zaman da yapabileceğiniz seçenekler mevcut arkadaşlar. Ee, King of Destiny, e, böyle arkadaşlar Play to Airdrop'u. Yalnızca şunu unutmayın, G R üç tagını almayı unutmayın. Çünkü bu yatırım yapacaklar özellikle. Ee, küçük de yatırım yapsanız belki buraları zorlayıp, e, V L yüz elli dolar, iki yüz dolar ve beş yüz dolarlık birincilik ödülüne sahip olabilirsiniz. Zaten ikinci olan diyelim üç yüz dolar harcadı. E, iki yüz dolarını buradan karşılıyor zaten. Öyle düşünebilirsiniz. Sizlere birçok da arkadaşlar şey dağıtacağım. E, whitelist dağıtacağım bununla ilgili. Baktığımız zaman anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Anlatmadığım bir şey yok arkadaşlar. Devamında oyunu oynamanız gerekiyor. X çarpanları önemli V I P'likte. Onu da zaten oyun içerisinde nasıl satın alacağınızı gösterdim. Kurcalayabilirsiniz o marketi. Ve avatarların çarpanları önemli. Zaten avatarda, e, Bu Rare iki x, Legendary beş x veriyor. Ona göre fiyatlar da artıyor zaten. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.